Olabilir. Mesela veya e, geçen yıllar falan. Bunlar boş.
Amin.
Kalmak bana göre bir şey değil.
Yetimler Vakfı olarak her yıl düzenli olarak yetim çocuklarımıza kırtasiye yardımı yapıyoruz. Bu yılda iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılı başlamadan önce e, hazırlıklarımızı yaptık. Kırtasiye hazırlıklarımızı şu anda yapıyoruz. Bu yıl Allah kısmet ederse yani bu hafta içinde kırtasiye, kırtasiye yardımlarımız, hazırlıklarımız bittiği gibi yetim ailelerini, yetim ailelerine bu kırtasiye yardımlarını ulaştıracağız. Bu kırtasiye yardımları Diyarbakır merkez ve ilçeler olmak üzere e, hedefimizde ilk etapta bu şekilde dağıtım yapıyoruz. Daha sonra da gücümüz nispetinde çevre ilçelere ve çevre illere de yardımlarımızı, yetim ailelerine yardımlarımızı ulaştıracağız. Bu yardımlarımız ilkokul, lise ve ortaokul düzeyinde olan öğrenciler içindir. Yani ihtiyacı olmayan, tespit ettiğimiz, daha önceden bize başvuru yapıp onların ihtiyacı, ihtiyaç sahibi olduklarını, maddi durumların yetersiz olduklarını görüp tespit ettikten sonra öğrencilerimize yet-, yardımlarımızı ulaştırıyoruz. Yani bu yıl tahmini olarak e, bin öğrenciye e, ulaşma hedefindeyiz. Yani bin, bin tane yetim öğrencinin kırtasiye yardımlarını karşılamak istiyoruz. Ee, okulların, e, öğretmenlerin öğrencilerden istemiş olduğu ve öğrencilerin ihtiyacı olan malzemelerdir. Kırtasiye malzemeleridir. Defter, kalem, açacak, silgi, boya, resim, resim defteri gibisinden o öğrencilerin ihtiyacı olabilecek eşyaları almışız. E, hedefimiz daha fazla yetime ulaşabilmektir. Daha fazla yetişe, yetime ulaşabilmemiz için de daha fazla hayırseverlerin daha fazla yardımda bulunması gerekiyor. E, bu noktada onla, e, onların bizi yalnız bırakmamasını e, isteriz yani. Bu uğurda bize yardım edecek e, hayırseverlerin de bize yardım ettikleri için, bu hayırlı işte bize destek oldukları için de on, Allah, Allah onlardan razı olsun. Bizi yalnız bırakmıyorlar bu konuda.